Marcus Aurelius bir keresinde ruhun düşüncelerinin rengine boyandığını söylemişti. Her fikir, her merak kıvılcımı, buna uyum sağladıkça kim olacağınızı şekillendirir. Kendinizin daha da keskin, daha anlayışlı ve newfound bilgeliğiyle dolu bir versiyonunu hayal edin. Bu çok da uzak değil, hayal edin ama somut bir gerçeklik ve bu videoda zekanızı yükseltmek için 10 güçlü sabırlı teknik öğreneceksiniz. Zihninizin her yönünü ve onun sınırsız potansiyelini keşfetmek için bu fırsatı benimseyin. Kişisel gelişim konusunda tutkuluysanız, bir dakikanızı ayırıp bu bildirim ziline basın. Ve abone olun, daha bilge bir yolculuğa başlayın, bir öğretmen değişimi olarak değişimi kucaklayan bir değişime başlayın. Sezon değişimi teknolojisi gelişir ve çoğumuz bilinmeyenden veya tanıdık olanı kaybetmekten korkarak değişime direnirken en sevdiğimiz atıştırmalıklar bile yeni bir tarif alabilir. Stoacılar değişimi hayatın doğal bir parçası olarak gördüler ve derin bir öğretmen. Her büyüdüğünüzde bunu düşünür, ister yeni bir şehre taşınmak, ister yeni bir işe başlamak, hatta bakış açınızı değiştiren bir kitap okumak olsun, buna değişim eşlik etmedi mi? Değişim bizi ülkemizin dışına itiyor, rahatlık alanlarımızın dışına itiyor ve bu adaptasyona uyum sağlamamız için bizi zorluyor. Değişimin ortasında gelişmeyi öğrenmek zekamızı ve dayanıklılığımızı keskinleştiren şeydir. Marcus Aurelius bir zamanlar kaybın değişimden başka bir şey olmadığı ve değişimin doğanın keyfi olduğu düşünülürdü. Metanetli bilgeliğin yol göstericisi bu bakış açısı hem tazeleyici hem de güçlendiricidir. Değişimi bir kayıp olarak görmek yerine bunu bir öğrenme şansı olarak görebiliriz. Uyum sağlama ve büyüme için bir fırsat olarak görebiliriz. Değişimi benimsemek her yeni trendin peşinden pervasızca kovalamamız ya da sürekli olarak hayatlarımızı altüst etmemiz gerektiği anlamına gelmez. Bunun yerine bu, esnek bir zihniyet geliştirmek, ister büyük ister küçük olsun.
Yeni bir şeyler öğrenmek için bir fırsat olduğunu anlamakla ilgilidir. Değişime korkudan ziyade merakla yaklaştığımızda, yalnızca Grace ile hayatın iniş çıkışlarını yönetmekle kalmayız, aynı zamanda bir dahaki sefere bilgimizi ve anlayışımızı sürekli olarak genişletiriz. İster iş yerinde yeni bir yazılım olsun, ister her zamanki kök evinizden dolambaçlı bir yol olsun. Bir değişiklikle karşılaşın, derin bir nefes alın ve onu kucaklayın. Her değişikliğin öğrenilmeyi bekleyen bir ders olduğunu ve her biriyle birlikte ders zekamız büyür. İki büyüme için rahatsızlığı kucaklayan konfor düşündüğümüzde çoğu zaman rahat bir yatak hayal ederiz. En sevdiğimiz TV şovu ya da belki soğuk bir günde sıcak bir fincan kakao, ama ya size gerçek zeka ve bilgeliğe giden yolun olduğunu söyleseydim, çoğu zaman bu rahatlık alanının dışında yer alır. Metanetlilik zamana karşı direnen eski bir felsefe bize rahatsızlığı benimsemenin kişisel gelişim için güçlü bir araç olabileceğini öğretir. Yeni bir dil öğrenmek veya bir müzik enstrümanında ustalaşmak gibi zorlu bir görevle karşı karşıya olduğunuzu hayal edin. İşler zorlaştığında pes etmek veya bu zorluklardan tamamen kaçınmak cazip gelebilir.
Ancak Stoacılar, yalnızca yeni beceriler kazanmakla kalmayıp aynı zamanda geliştirdiğimiz huzursuzluğu ve mücadeleyi zorlayarak büyüme için en büyük fırsatları sunan şeyin tam da bu rahatsızlık anları olduğuna inanıyorlardı. Hayatın her alanında bize hizmet edebilecek bir dayanıklılık ve zihinsel dayanıklılık. Marcus Aurelius bir keresinde engelin yol olduğunu söylemişti. Bu da karşılaştığımız zorlukların ve engellerin büyümemize engel değil, zihniyetimizi yeniden çerçeveleyerek ve bakış açımızı değiştirerek yolun kendisi olduğu anlamına geliyor. Rahatsızlığı bir engelden ziyade bir fırsat olarak görürüz bizi ileriye itmek için, onun gücünden yararlanabiliriz. Bir daha zorlu bir görevle veya rahatsız edici bir durumla karşılaştığınızda metanetli bilgeliği düşünün, rahatsızlığı kucaklayın ve üstesinden geldiğiniz her engelle birlikte sadece daha akıllı olmadığınızı bilin ama aynı zamanda kendinizin daha güçlü, daha dirençli bir versiyonunu oluşturmak. 3 Kasıtlı ayrılma uygulaması. Katılımın önemini sıklıkla duyuyoruz, işimize bağlanmak. Çalışmalarımız, çalışmalarımız, ilişkilerimiz ama diğer taraftan Stoacılar kasıtlı ayrılmanın muazzam değerini fark ettiler. Amaçlı bir adım bakış açımızı yenilemek ve zihnimizi canlandırmak için alışılagelmiş rutinlerimizden ve alışkanlıklarımızdan uzaklaşıp saatlerce bir eser üzerinde çalışan bir ressam hayal edin. Bazen tablonun gerçek özünü görmek için yapabilecekleri en iyi şey bir adım geri çekilip biraz ara verip yeni bir resimle geri dönmektir. Gözler benzer şekilde zihinlerimiz de periyodik kopuştan faydalanarak zorluklara yenilenmiş dinçlik ve berraklık ile yaklaşmamıza olanak tanır. Marcus Aurelius. Gözlemsel yazılarında tanınmış adamlar kendileri için kırlarda, deniz kıyılarında ve dağlarda inziva yerleri ararlar ve siz de bu tür şeyleri çok arzulamak üzere yaratılmışsınızdır. Ancak bu tamamen en sıradan adamların bir işaretidir, çünkü ne zaman emekli olmayı seçeceğiniz sizin elinizdedir. Kendinize yönelik bu metanetli bilgelik, gerçek inzivanın fiziksel mesafeyle ilgili olmadığını, günümüzün aşırı bağlantılı çağında dış taleplerin sürekli çekiminden uzakta kendi içimizde yer bulmakla ilgili olduğunu vurguluyor. Bağlantıdan kopma fikri mantık dışı görünebilir. Ancak her zamankinden daha önemli değil sorumluluklarımızdan vazgeçmek veya görevlerimizden vazgeçmek anlamına gelir, bunun yerine kasıtlı anları bir kenara bırakmakla ilgilidir. İster birkaç dakika ister birkaç gün olsun, bağlantınızı kesmek için düşünün ve bu, telefonunuz derin nefes egzersizleri yapmadan veya bir gününüzü ayırmadan yürüyüşe çıkmak kadar basit olabilir. Kasıtlı olarak bağlantıyı kesmeyi uygulayarak, bağlantısız faaliyetlere zihinlerimize işlemek, öğrenmek ve büyümek için ihtiyaç duydukları alanı veririz. Bu, modern yaşamın sürekli katılımına karşı bir dengedir ve bu dengede, siz taleplerin üstesinden geldikçe daha fazla zekaya ve daha derin anlayışa giden bir yol buluruz. Bugünün netliği yeniden keşfetmek için bir anlığına da olsa geri adım atmanın gücünü hatırlayın ve amaç 4 yaşam boyu öğrenmeyi sürdürmek. Örgün eğitimin sonu okulda veya üniversitede olmak öğrenmenin sonunu işaret etmez.
Eğer herhangi bir şey varsa bu sadece başlangıçtır. Stoacılar inanıyor, her gün öğrenmek için yeni fırsatlar sunar, dünyaya dair anlayışımızı geliştirir ve geliştirir. Bu yaşam boyu öğrenme kavramı dereceler veya sertifikalar toplamakla ilgili değildir, gerçek bir merakı ve ömür boyu sürecek bilgiye susuzluğu beslemekle ilgilidir. Bir çocuğun merakıyla karşılaştığında düşünün. Yeni bir şey gözleri parlıyor, sorular akıyor ve hayal güçleri çılgına dönüyor. Yetişkinler olarak günlük hayatın sorumlulukları ve rutinleri arasında bu merak duygusunu kaybetmek çok kolay ama ya o kıvılcımı yeniden alevlendirebilseydik ya her güne aynı şevkle yaklaşsaydık. Epikusu derin sadeliğiyle öğrenmek ve keşfetmek özünde yalnızca eğitimlilerin özgür olduğunu belirtti. Bu sadece bununla ilgili değil, örgün eğitim, ufkumuzu genişletmekten ve sürekli bilgi aramaktan anlayıştan gelen özgürlükle ilgilidir. Yaşam boyu öğrenmeye kendimizi adadığımızda, günümüzün dijital çağında, hayatın karmaşıklıklarını zarafet ve bilgelikle aşmak için kendimizi araçlarla donatırız. Öğrenilecek kaynaklar şunlardır. Çevrimiçi kurslardan podcastlere, belgesellerden etkileşimli uygulamalara kadar parmaklarımızın ucunda bilgimizi genişletmenin yolları sonsuzdur. Ancak yaşam boyu öğrenme sadece içeriği tüketmekle ilgili değildir, yansıtma uygulaması ve paylaşmakla ilgilidir. Öğrendiklerimizi alıp bunu dokuya dönüştürmekle ilgilidir. Bizi düşünce açısından daha zengin ve anlayış açısından daha derin yapan hayatlarımızın her biri ilerlerken, her günün bir sınıf olduğunu, her etkileşimin bir ders ve her zorluğun bir öğrenme fırsatı olduğunu unutmayın. Yaşam boyu öğrenme yolculuğunu kucaklayın ve zeka bilgeliğiniz ve anlayışınız olarak izleyin. Yeni zirvelere 5 minnettarlığı bilgeliğe açılan bir kapı olarak geliştirmek. İlk bakışta minnettarlık bir duygu gibi görünebilir. Birisi bizim için nazik bir şey yaptığında yaşadığımız geçici bir duygudur. Ancak Stoacılar onlar için minnettarlığı farklı bir açıdan gördüler. Minnettarlık sadece bir duygu değildi. Duygu bu bir uygulamaydı. Dünyaya bakabileceğimiz ve dolayısıyla anlayışımızı ve zekamızı derinleştirebileceğimiz bir mercek. Şükran bizi her anın, her etkileşimin ve her zorluğun değerini anlamaya iter. Minnettar olduğumuzda derslere daha uyumlu oluruz. Eksik olana hayıflanmak yerine hayat sunar. Sahip olduklarımızı kutlarız ve bu kutlamada netlik perspektifi ve hayatın inceliklerine dair daha derin bir takdir buluruz. Marcus Aurelius'un sabah kalktığınızda kaleme aldığı yansıma anlarında ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Hayatta olmak nefes almaktır, düşünmek zevk almak sevmektir. Bu sadece başka bir gün için şükretmeye bir çağrı değildir. Her güne hayretle, merak ve şükranla yaklaşmaya bir davettir. Bunu yaparak kendimizi sayısız derse açarız ve günümüzün hızlı tempolu dünyasında her anın barındırdığı içgörüler sayesinde bir sonraki adıma odaklanma yarışına kapılmak ve şimdiki anı gözden kaçırmak kolaydır.
Ancak bunu yapma pratiğini geliştirerek, şükranla kendimizi şu ana dayandırırız, daha dikkatli, daha düşünceli ve etrafımızı saran bilgeliğe daha açık hale geliriz. İster bir çocuğun kahkahasındaki neşe, ister başarısız bir projeden alınan ders, ister gün batımının güzelliği olsun, şükran, görme, öğrenme ve öğrenme yeteneğimizi güçlendirir. Yaşam yolculuğunda ilerlerken büyüyün, sadece özel günlerde veya başarı anlarında değil, her gün, büyük ve küçükte, şükranlarımızı sunmayı ve şükranlarımızı sunmayı unutmayın, çünkü minnettarlıkla sadece sevinç değil, aynı zamanda daha büyük zeka anlayışına giden bir yolda buluruz. Ve bilgelik altı dikkatli gözlemin gücü. Hiç durup rüzgarda uçuşan bir yaprağı izlediniz mi ya da bir pencere camındaki donun karmaşık desenlerini gözlemlediniz mi? Dikkatli gözlemin gücü. Dikkatli gözlem etrafımızdaki dünyayı gerçekten görmekle ilgilidir, ona sadece göz atmak değil, kendimizi şimdiki ana kaptırmakla ilgilidir. Ayrıntıları fark etmek ve hayatın güzelliğine ve karmaşıklığına hayret etmekle ilgilidir. Dikkatli bir şekilde gözlemlediğimizde biz sadece pasif izleyiciler değiliz, biz dünyanın aktif katılımcılarıyız. Çevremizden bilgi ve içgörüler alıyoruz. Seneca metanetliliğin yol gösterici ışığı bir kez yansıdığında zaman gerçeği keşfeder. Bu içgörü gerçekten gözlemlemeye zaman ayırarak dikkatli gözlem pratiğimize uygulanabilir dünya hakkındaki gerçekleri ortaya çıkarırız. Başkaları ve elflerimiz hakkındaki dünyada kalıpların bağlantılar kurduğunu görmeye başlıyoruz ve her fırsatta dikkatimizi çekmek için yarışan ekranlar ve dikkat dağıtıcı şeylerle bugün hayatın karmaşıklıklarına dair daha derin bir anlayış geliştiriyoruz. Basitçe gözlemlemek için biraz zaman ayırmak yersiz görünebilir ama bu sessizlikte zihnimizin genişleyebileceği ve zekamızın gelişebileceği gözlem anları, ister kumsaldaki dalgaların ritmik ebesini ve akışını izlemek, ister bir şehir meydanının hareketli yaşamını gözlemlemek, hatta ışığın bir ağacın yaprakları arasından nasıl süzüldüğünü fark etmek olsun. Keşfedilmeyi bekleyen bilgi dünyası her gün birkaç dakikanızı ayırıp dikkatli bir şekilde gözlemleyin, dikkatinizi dağıtan şeyleri bir kenara itin, zihninizi sakinleştirin ve bunu yaparken çevrenizdeki dünyayı gerçekten görün, sadece günlük hayatta güzellik bulmakla kalmayacak. Aynı zamanda zekanızı derin ve beklenmedik yollarla besleyecek, aktif dinleme sanatı. Hepimiz oradaydık, kafamızı sallayan birinin karşısında oturuyorduk ama aklımız kilometrelerce uzakta, belki de yapılacaklar listemizi, en son TV şovunu veya akşam yemeğinde ne yiyeceğimizi düşünürken, işte stoacıların çok iyi bildiği bir sır. Gerçek zeka sadece konuşmakla ilgili değildir.
Dinlemekte ve sadece kelimeleri duymakla değil, onları gerçekten anlamakla ilgilidir. Aktif dinleme, başka biri konuştuğunda sessiz kalmaktan daha fazlası, orada olmak, ona tüm dikkatimizi vermek ve bakış açısını tam olarak anlamaya çalışmaktır. Empati göstererek sorular sormak ve hemen sonuca varmaktan kaçınmak veya aktif olarak dinlediğimizde bir yanıt formüle etmekten kaçınmaktır. Sadece kibar davranarak bilgiyi özümsüyoruz, farklı bakış açılarını anlıyoruz ve ufkumuzu genişletiyoruz. Stoacı filozof Epictetus bir zamanlar gözlemlemişti: iki kulağımız ve bir ağzımız var, bu yüzden konuştuğumuzun iki katı kadar dinleyebiliriz. Bu sadece esprili bir söz değil, bu İnsan doğasına dair derin bir içgörüdür. Gerçekten dinleyerek kendimizi, zihinlerimizi ve ruhlarımızı zenginleştirebilecek geniş bir bilgi ve deneyimler dünyasını açarız. Günümüzün ruhları genellikle hızlı tepkilere ve esprili geri dönüşlere değer verir, ancak dinlemeyi duraklatmanın ve pratik yaparak derinlemesine düşünmenin muazzam bir gücü vardır. Aktif dinleme sadece ilişkilerimizi değil aynı zamanda zekamızı da geliştiririz, daha bilgili oluruz, daha empatik oluruz ve çevremizdeki dünyayla daha bağlantılı oluruz. Böylece bir dahaki sefere bir konuşmaya başladığınızda kendinizi gerçekten dinlemek için zorlarsınız, öğrendiklerinize şaşırabilirsiniz. 8 Gürültünün ortasında sessizlik arayışındayız. Çevremiz genellikle ses bildirimleri ve telefonlarımızın vızıltısından sürekli gevezelik uğultusuna kadar dikkatimizi dağıtan bir kakofoni ile doludur. Gerçek bir sessizlik anı bulmak nadirdir, ancak Stoacılar, bağlantımızı kestiğimiz bu tür anların böyle olduğuna inanıyorlardı. Dış gürültü ve iç benliğimizde bağlantı kurmak, derin düşünmek ve büyümek için gereklidir. Sessizlik sadece gürültünün yokluğu değil, düşüncelerimizin nefes alabileceği bir alandır, duygularımızla yüzleşebileceğimiz bir sığınak, eylemlerimiz üzerinde düşünebilir ve bu sessizlik ceplerini düzenli olarak arayarak sonraki adımlarımızı planlayabiliriz zihnimize. Eleştirel düşünmeyi ve zekayı geliştirmeyi genişletmesi için ihtiyaç duyduğu alanı veririz. Seneca, ünlü bir stoacı filozof bir zamanlar daha sık acı çektiğimizi söylemişti. Gerçekte olduğundan çok hayal gücünde olan bu içgörü bize çoğu kaygımızın ve korkumuzun kendi yarattığımız olduğunu hatırlatır. Etrafımızdaki sürekli gürültüyle daha da güçlenir ve kendimizi sessizliğe kaptırarak gerçek endişeler ile hayali endişeler arasında ayrım yapabilmemizi sağlar ve ilk endişeleri gidermemize olanak tanır. Ve ikincisini serbest bırakmak birçokları için sessizlik arama fikri göz korkutucu görünebilir, çünkü modern hayatlarımız bağlantı ve sürekli etkileşim üzerine kuruludur, ancak bu dünyadan kaçmakla ilgili değil, dengeyi bulmakla ilgili, hatta her gün belki bir sabah birkaç dakika sessizlik bile yürümek veya yatmadan önce zaman içinde önemli bir fark yaratabilir.
Bu uygulama sadece zekamızı geliştirmekte kalmaz, aynı zamanda berraklık huzurunu ve kendimize ve etrafımızdaki dünyaya dair daha derin bir anlayış sağlar. Bu nedenle günlük hayatın koşuşturması ortasında nefes almayı duraklatmayı ve nefes almayı kucaklamayı unutmayın. Sessizliğin dönüştürücü gücü 9 çeşitli etkileşimlerin değeri hayattaki en zenginleştirici deneyimlerden biri, farklı geçmişlere, kültürlere ve yaşam tarzlarına sahip çok çeşitli insanlarla etkileşimde bulunmaktır. Her insan bir deneyimler ve bilgi evreni taşır. Stoacılar bilgelikleriyle şunu kabul ederler. Zekamız yalnızca kitaplarla ya da tek başına düşünceyle değil, aynı zamanda etkileşimde bulunduğumuz insanların mozaiğiyle de şekilleniyor. Bunu göz önünde bulundurun, her sohbeti, bunun bir baristayla memleketi hakkında bir sohbet olup olmadığını öğrenmek için bir fırsat olduğunu, başka bir departmandan bir meslektaşıyla derin bir tartışma olduğunu düşünün. Ya da büyük anne ve büyük babayla gençlikleri hakkında samimi bir konuşma, her etkileşim yeni bir bakış açısı sunar, hayat bulmacasının yeni bir parçasını, metanetli filozof Seneca'nın bir zamanlar söylediği gibi, sizi geliştirmesi muhtemel insanlarla ilişki kurun, ancak bu tavsiye altındır. Aynı zamanda iyileştirmenin yalnızca uzmanlardan veya mentorlardan gelmediğini, bazen en derin içgörülerin en beklenmedik kişilerden geldiğini belirtmekte fayda var. Kaynaklardan çeşitli etkileşimlere açık olarak kendimizi daha geniş bir fikir, hikaye ve deneyim yelpazesine maruz bırakıyoruz. Bu tanıştığınız her insanla bir konuşma başlatmanız gerektiği anlamına gelmiyor ama açık olmak, meraklı olmakla ilgili. Konfor alanlarımızda kalmanın kolay olduğu ve echo chambers'ın dışarı çıkıp çeşitli etkileşimler aramasının büyüme için güçlü bir araç olabileceği bir dünyada statüleri veya geçmişleri ne olursa olsun paylaşacak değerli bir şeyleri var. Bu nedenle çeşitli insanlarla etkileşim kurma fırsatlarını arayın. Gününüzü geçirirsiniz, onların hikayelerini dinlersiniz, sorular sorarsınız ve bu etkileşimler aracılığıyla kendi deneyimlerinizi paylaşırsınız. Sadece dünyaya dair anlayışınızı zenginleştirmekte kalmayacak, aynı zamanda zekanızın hiç hayal etmediğiniz şekillerde çiçek açtığını da göreceksiniz. 10 yargı yerine merakı geliştiriyoruz ani kararların olduğu bir çağda. Bir parmak hareketiyle neyi sevip neyi sevmediğimize, kimi takip ettiğimize ve kimi görmezden geldiğimize karar veriyoruz ama ya yargılamak için acele etmek yerine durup meraklı olmayı seçseydik. Metanet bize merakı geliştirmenin ne olduğunu öğretirdi, zekamızı ve etrafımızdaki dünyaya dair anlayışımızı arttırmanın derin bir yolu olabilir. Merak bir kas gibidir, onu ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. İnsanlara veya fikirlere açık fikirlilikle yaklaştığımızda kendimize öğrenme ve gelişme fırsatı tanırız. Bir şeyi tanıdık olmadığı veya farklı olduğu için reddetmek yerine sorular sorarız, anlamaya çalışırız. Bu sadece Ufkumuzu genişletmekte kalmaz, aynı zamanda empatimizi ve şefkatimizi de derinleştirir. Stoacı filozof Epiktetus'un akıllıca belirttiği gibi bir kişinin ne düşündüğünü öğrenmeye başlaması imkansızdır. Bu alıntının tüm cevaplara sahip olduğumuzu düşündüğümüzde, merak zihniyetini benimseyerek dünyanın sunduğu engin bilgiye kendimizi kapattığımızı ve her zaman öğrenecek daha fazlasının olduğunu kabul ettiğimizi ve bunu yaparken de güçlü bir hatırlatma işlevi gördüğünü zaten biliyor. Yaşam boyu öğrenenler oluruz, gittikçe dikkat dağıtıcı ve gürültülü bir dünyada yaşıyoruz, hayatın koşuşturmasına kapılmak ve etrafa bakmayı bırakıp gerçekten dinlemeyi unutmak kolaydır, ancak merakı yargılamak yerine seçerek bundan kurtulabiliriz. Döngüde çevremizdeki dünyayla daha derin bir şekilde etkileşime girebiliriz. Farklı bakış açılarından öğrenebiliriz ve bu süreçte zekamızı hiç hayal etmediğimiz şekillerde artırabiliriz, böylece bir dahaki sefere alışılmadık veya zorlayıcı bir şeyle karşılaştığınızda derin bir nefes alın, zihninizi açın ve izin verin. Merak, bu stoacı tekniklerden hangisinin sizde en çok yankı uyandırdığını bize yorumlarda bildirin. Stoacıların bilgeliği bize anlayışın devam eden bir yolculuk olduğunu hatırlatır bugünün içgörüleri. Eğer bu arayışa değer veriyorsanız, kolektif büyüme yolumuzda sadece basamak taşlarıdır. Bilgi lütfen abone olun ve bu videoya beğeni verin, birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edelim.